Gerçek stres tipinde idrar kaçırma ile yetişememe tarzında idrar kaçırmanın tedavileri tamamen farklıdır. Çünkü gerçek stres tipinde idrar kaçırmada mesane boynuyla idrar borusu arasındaki açı bozulmakta ve bu açının bozulmasına bağlı idrar kaçakları olabilmektedir. Ancak yetişememe tarzında idrar kaçırma dediğimiz olayda idrar kesesini, e, idrar kesesinde bulunan kasın üzerindeki bir takım alıcıların görev yapamaması sonucu ortaya çıkan bir idrar kaçırma söz konusudur. Dolayısıyla gerçek stres tipinde idrar kaçırmanın tedavisi genellikle cerrahi olmakta, ancak yetişememe tarzında idrar kaçırma olan hastalarımızda tedavi tamamen ilaçla olabilmektedir. Her ikisinin birlikte bulunduğu durumlarda hem cerrahi tedavi hem de ilaçla tedavi mümkündür. Tüm bu tedavilere başlamadan önce hastamızın bir idrar yolu enfeksiyonu olup olmadığını anlamak için basit bir idrar testi yapmak gerekmektedir. İdrar testi yaptıktan, hastanın öyküsünü aldıktan ve basit testler yaptıktan sonra koyduğumuz tanıya göre cerrahi, cerrahi tedavi mi ya da medikal tedavi mi olduğunu kararlaştırmak mümkündür. Gerçek stres tipinde idrar kaçırmada yaptığımız ameliyat yöntemleri çok basit ameliyat yöntemleridir. Şöyle ki, gerçek stres tipinde idrar kaçırmada on dakikalık bir kısa ameliyatla bile idrar kesesinin ve idrar borusunun arasındaki açıyı düzeltecek ameliyatlar yapmak mümkündür. Bunun dışında yetişememe tarzında idrar kaçaklarında ameliyat genellikle gerekmemektedir. Burada az önce bahsettiğimiz gibi mesane kasının fonksiyonunun bozulmuş olduğundan mesane kas, kaslarının fonksiyonlarını düzeltecek bir takım ilaç tedavileri önerilebilmektedir.